Kısaca kendimden bahsetmek isterim. Aslında ben 1,5 yıldır hemen hemen arama motoru optimizasyonu adına çalışıyorum. Daha öncesinde yine pazarlama departmanında ve yine bir insan kaynaklarında ufak bir deneyimim olmuştu. Staj deneyimim olmuştu. Fakat bana bir dijital pazarlama alanının hem gelecek vaat etmesi hem de daha aktif olması, dinamik olması, diğer sektörlere göre biraz daha farklı olması özellikle benim dikkatimi çok çekti ve ben bu alanda uzmanlaşmaya başladım. Yine sizler gibi bir eğitim kapsamında bir akademiye kaydoldum ve o akademiden daha sonra aslında birazcık daha ilgim oluşmaya başladı ve dolayısıyla yaklaşık 1,5-2 yıldır SEO anlamında markalara hizmet veriyorum. Verdiğim markalarda aslında görebileceğiniz gibi Teknosa gibi, CarrefourSA gibi aslında eticaret firmalarının yanı sıra Paycell gibi aslında birazcık daha telekomünikasyon kısmına giden, Joker gibi yine bir farklı hedef kitleyi aslında hedef kitleye sahip bir marka da var. Bunun yanında yine Unilever gibi aslında FMCG anlamında içine birçok brand barındıran, dolayısıyla yine hedef kitle olarak farklı yerlere hizmet vermek isteyen markalarda Grup M kapsamında. Bunun yanı sıra Petrol Ofisi ve Abdi İbrahim de bu markalar arasında bulunuyor. Tabii ki İş Bankası da apayrı bir dünya. Çünkü bankacılık anlamında bir SEO yapmak aslında diğer markalardan bir tık daha ayrılıyor. Çünkü bankanın kendine has regülasyonları var. Kendine has optimizasyon çalışmaları var. Dolayısıyla işler çok farklılaşabiliyor. Ama birçok markada aslında deneyim kazandım ve hala da deneyim kazanmaya devam ediyorum. Çünkü arama motoru optimizasyonu aslında böyle bir şey. Çünkü sürekli güncel kalmanız gerekiyor. Sürekli her an her şey değişebiliyor. Dolayısıyla bu değişime ayak uydurmak öncelikle ajansların beklentisi oluyor. Yani ajanslarda olan insanların biraz daha early adopter olduğunu söyleyebiliriz. Daha hızlı kapsamaları ve fırsatları daha hızlı değerlendirmeleri gerekiyor. Dolayısıyla sürekli güncel tutuyoruz kendimizi. Sürekli takip ediyoruz sektörü. Sektörde neler oluyor onları takip ediyoruz. Hepimizin bildiği üzere aslında bir pandemi sürecinden geçiyoruz. Hala da devam ediyor. Dolayısıyla aslında bu taraflarda bizim sorumluluğumuz ve yoğunluğumuz bir tık daha arttı diyebilirim normal sezona göre, normal dönemlere göre. Çünkü firmalar offline taraflarını kapatıp aslında tamamen online tarafa geçti. Bu şekilde aslında bu tarafları bir tık daha performans odaklı kullanmaya başladılar. Dolayısıyla her dönemin ne getireceği belli olmuyor gerçekten. Önceden tabii ki beklenen şeyler ya da gelecek trendleri takip ediyorsunuz ama anlık işlerde, anlık durumlarda olabiliyor. Gerçekten dinamik bir yer dediğim gibi. Dolayısıyla bu dinamikliğe ayak uydurmak istiyorsanız, bu dinamiklikte yer almak istiyorsanız sizin için önemli bir tercih yeri olabilir diye düşünüyorum.
Eğitimimizde neler olacak peki? Eğitim programımız nasıl devam edecek? Öncelikle birazcık SEO'yu anlamamız için bazı temel şeyleri kafamızda oturtmamız gerekiyor. Bunlardan en basiti, en önemlilerinden birisi aslında bu World Wide Web dediğimiz işte WW olan kısım. Yani birazcık internetin ne demek olduğunu, internetin nasıl çalıştığını en başında bir anlamamız gerekiyor. Dolayısıyla daha sonrasında birazcık daha bu taraflara girmemiz gerekecek. Bunun yanı sıra zaten yaptığımız iş eğitimimizin amacı arama motoru optimizasyonu. Dolayısıyla öncelikle arama motorlarının ne olduğunu, bunların nasıl çalıştığını, nerelerde hangi arama motoru kullanıldığına dair böyle kısa keynote'lar verip sonrasında bunları algılamaya çalışacağız. Arama motorlarının algoritmalarından bahsedeceğiz. Nasıl çalıştıklarına dair fikirler edinmeye çalışacağız hep birlikte. Daha sonrasında yine ülkemizde en çok kullanılan ve aslında birçok dünya, yani dünyanın birçok bölgesinde domine eden Google arama motoru özelinde birazcık daha duracağız ki biz de verdiğimiz hizmetlerde veya işte genelde çok farklı bir pazar olmadıkça mesela Çin gibi aslında genel olarak Google tarafında bir Search Engine Optimization hizmetleri veriliyor. Dolayısıyla bir tık daha Google tarafında fazla duracağız. Daha sonrasında SEO'nun ne olduğunu, SEO'ya ait metriklerin neler olduğunu, SEO hizmetinin ne demek olduğunu, bunlara girişiyor olacağız. Sonrasında SEO'nun önemini size aktarmaya çalışacağım. Yani belki de birçoğumuz hiç farkında değiliz ama aslında günlük yaşantımızda yaptığımız birçok şey, birçok arama, internette yaptığımız birçok arama SEO aslında hizmeti içerisine giriyor. Dolayısıyla bunun farkında olmak, birazcık daha ufuk açmak amacıyla hem SEO'nun neden önemli olduğunu hem de neleri kapsadığına değineceğiz. Daha sonrasında birazcık daha eğitimimizi kapsamını arttıracağız. Aslında eğlenceli ve pratik yapacağımız kısımlara geleceğiz diyebilirim. Bunlardan ilki ve SEO hizmetlerinin genel olarak başlangıcındaki yapılan en büyük iş olan anahtar kelime araştırması yapacağız. Yani arattığımız şeyle ilgili ya da hizmet vereceğimiz marka ile ilgili, X ile ilgili, Y ile ilgili neler aratıldığını, webde arama motorlarında neler aratıldığını aslında bu şekilde öğreniyoruz ve bunun detaylarını, kapsamlarını ve birlikte pratik yaparak bunun nasıl yapıldığını gözlemlemiş olacağız. Birlikte eğleneceğimizi düşünüyorum. Daha sonrasında SEO ve içerik optimizasyonu kısmına geleceğiz. SEO ile birlikte içerik tarafının nasıl çalıştığını, içerik optimizasyonunun ne olduğunu burada birazcık daha genişleteceğiz. Daha sonrasında ise on-page SEO adını verdiğimiz aslında SEO'nun yaklaşık böyle bir 10-15 tane dala kırıldığını söylemek gerekirse bunlardan bir tanesi on-page SEO, yani sayfa bazında yapacağımız değişiklikler. Web sayfası bazında yapılan değişiklikler olan on-page SEO anlamında neler yapacağız? On-page SEO anlamında neler bizi bekliyor, onları göreceğiz. Yine devamında ise birazcık daha teknik konulara gireceğiz. Yani yine SEO'nun dallarından biri olan ve belki de yelpazesi en geniş olan SEO dalı olan teknik SEO eğitimine giriş yapacağız. Bu kapsamda nelere bakmamız gerektiğini, biz nelere bakıyoruz ve neler bu SEO, teknik SEO kısmına giriyor, onları öğreniyor olacağız. En sonunda da link building adını verdiğimiz backlink alımları veya backlink stratejilerini konuşuyor olacağız. Siteler arasında aslında birbiriyle yapılan link verme, link alışverişi olaylarına genel olarak denilen bir isim bu. Burayı da cover ettikten sonra en sonunda soru cevap kısmı yapacağız ve böylelikle aslında eğitimimizi tamamlamayı planlıyorum. Öncelikle birkaç keynote'dan bahsetmek istiyorum giriş yapmadan önce. Yine az önce belirttiğim gibi aslında SEO alanında çalışmak, SEO danışmanı olmak veya belli başlı soft skill'leri gerekiyor. Bu her meslek dalı için geçerli. Tüm dijital pazarlama dalları için geçerli. Bunlardan birkaçını özetlemek gerekirse öncelikle iletişim çok önemli. Yani her şeyde olduğu gibi bu tarafta da iletişim, markanın ne istediğini, hizmet vereceğimiz kişinin ne istediğini, neler yapmak istediğini anlamak gerçekten çok önemli. Bunun için tabii ki birazcık sıkı çalışmak gerekiyor. Yani güzel bir plan oturtarak çok fazla sıkışmadan markaların isteklerine, taleplerine cevap vermemiz gerekebiliyor. Bunun yanı sıra takım çalışması çok gerekli SEO anlamında çalışacaksak. Çünkü içerikçiler olsun, içerik ekibi olsun, analytics ekibi olsun veya diğer dijital pazarlamanın ekipleri olsun. Bunlarla aslında sıkı bir çalışma rutini bizi bekleyebiliyor. Çünkü markalardan böyle bir talep gelebiliyor ve bazı durumlarda gerçekten holistik bir bakış açısı sağlamak için diğer ekiplerle birlikte çalışmak gerçekten çok anlamlı oluyor. Böylelikle aslında sizin SEO tarafınız da mükemmel bir şekilde gelişmiş oluyor ve aslında memnuniyet de çok fazla artmış oluyor. Dolayısıyla sadece SEO bilmek yetmiyor. Bir tık Analytics'ten, birazcık içerik tarafından ve gerekirse diğer dallardan, diğer dijital medya ve pazarlama dallarından bilgi sahibi olmak gerçekten çok faydalı oluyor. Bunun dışında bazı durumlarda SEO anlamında biz IT'lerle çok çalışıyoruz. Bir implementasyon yaptırma konusunda hem de onlardan aslında iş yapmalarını bekliyoruz. Bizim SEO task'lerimizi ön plana almalarını bekliyoruz. Çünkü markanın bir performans kaygısı oluyor ya da hizmet vereceğiniz kişilerin, kurumların veya işte sitelerin bir performans kaygısı olduğundan dolayı aslında Bunların bir tık öne alınması gerekiyor. Bu SEO çalışmalarının bir tık öne alınması gerekiyor. Dolayısıyla markaları ikna etmek, IT'lerle birlikte bu testlerin neden yapıldığını iyi açıklayabilmek özellikle çok önemli bir faktör oluyor. Bunların getirilerini, estimasyonlarını, yani bu çalışma yapıldıktan sonra nasıl bir artış olacağını gösterebilmek, bunları verilere dökebilmek, verilerle konuşabilmek SEO anlamında gerçekten çok önemli. Yine bazı case study'lerden de konuşacağız. Özetle iyi bir eğitim olacağını düşünüyorum. Keyifli bir eğitim geçireceğimizi düşünüyorum. Diğer eğitim dallarında olacağı gibi buralarda da birçok pratik ve teorik eğitim alacaksınız. Umarım herkes için hayırlı ve güzel bir eğitim olur. Hepinize çok teşekkür ediyorum.